Merhaba. Kendi süs objemi kendim yaptım videosuna hoş geldin. Bu videoda elimdekileri değerlendirerek kendime küçük bir vazo yaptım. Yapımı da çok ama çok kolay. Yapmanız gereken sadece afiyetle ceviz yemek olacak. Hmm, tadı da harika. <laughs> Yalnızca cevizlerin kabuklarını atmıyoruz ve cevizleri dikkatli bir şekilde kabuklarından çıkartıyoruz. Çünkü bu cevizlerin kabuklarıyla güzel bir vazo yapacağız. Ayarlamış olduğum ceviz kabuklarını şişeme yapıştırıyorum. Ee, ister silikonla, isterseniz de hızlı yapıştırıcı ile yapıştırabilirsiniz. Tercih sizin. Bu tarz bir vazoyu bir yerde görmüştüm. Ee, neden ben de yapmayayım ki? Hem belki beni takip eden arkadaşlara da fikir vermiş olurum dedim ve kolları sıvadım. Evet, cevizleri şişeye yapıştırdıktan sonra boyama aşamasına geçiyoruz. Ben bu aşamada siyah sprey boya kullandım. Üzerine de gold akrilik ile kuru süpürme dediğimiz yöntemi uyguladım. Siz istiyorsanız direkt gold bir spreyle de boyayabilirsiniz. Hatta dekorunuza uyuyorsa bu şekilde siyah da bırakabilirsiniz. Kuru süpürme yönteminde ise fırçama aldığım boyanın fazlalığını alıyorum. Daha sonra cevizlerin üzerini süpürür gibi sağa sola hareket ettiriyorum. Şimdi videoda da görünce daha rahat anlayacaksınız.
Yapmış olduğum çalışmayı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki fikir ve önerilerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.